İnşaatlarında peyderpey yıkılacağı konusunda bilgi edindik. Bu çalışmaları Ağaca bir şey olmaz ya.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, malumunuz yaklaşık bir iki haftalık bir süredir, 2 haftalık zaman zarfında kamuoyunun gündeminde olan Üsküdar ilçesi Vaniköy mahallemizdeki şu an içinde bulunduğumuz alandaki kaçak yapılarla ilgili bu sabah Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sosyal medyadan yaptığı yıkımı koordine ediyoruz bugün açıklaması üzerine sonrasında da oluşan kamuoyunda ve medyada oluşan bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak, sürecin en başından bugüne Nasıl bir yol izlendi, ilgili kurumlar neler yaptı, bununla ilgili doğru bilgiyi birinci elden Boğaziçi İmar Müdürü olarak vermek için buradayım. Şimdi konunun öncesine gidersek mevcut yapılar 1980-81 yıllarında o dönemde kaçak olarak inşa edilmiş, yani hiçbir ruhsatı, projesi olmadan bu boğaz sırtlarına kaçak olarak inşa edilmiş ve sonrasında 1984 yılında çıkan imar affıyla ilgilisinin 1986'da yaptığı müracaatla devletin yasal hüviyet kazandırdığı yapılardan bahsediyoruz. Bu yapılar nedir? A ve B bloktan oluşan ikişer katlı betonarme yapılar, havuz yapısı, otopark alanı vesaire setlemeler. Dolayısıyla o 86 tarihinden bugüne gelene dek burada bir takım başka ilave, daha düşük nitelikli ahşap, kış bahçesi vesaire ilave kısmen betonarme yapılar da inşa edilmiş. Sonrasında 2018 yılında Bakanlık ve Boğaziçi İmar Müdürlüğü o dönemde ilave yapıları yıkarak mevcut yasal 86 yılında yasallaşmış yapılar mevcut halini korumuş. Yapı el değiştirdikten sonra bir Rus iş adamı satın aldıktan sonra burayı bize 2023 yılının ortasında bir basit onarım müracaatında bulundu. Yasal yapılar için, yani devletin yasal hüviyet verdiği bir yapı için 2960 sayılı Boğaziçi Kanunu'na istinaden basit onarım belgesi veyahut güçlendirme ruhsatı verme imkanı bulunmakta. Yani bu vatandaşın talebi üzerine verilebilen bir yasal doküman. Bu talep üzerine bir basit onarım belgesi düzenlendi. Sayın İl Müdürü'nün konuşmasını da dinledim. Doğrudur. Onun da dediği gibi 90 günlük bir süre içerisinde, basit onarım süresi içerisinde burada bir basit onarım kapsamında bir çalışma yapıldı. O süre içerisinde de arkadaşlar burayı denetledi. Sonrasında buradaki çalışma neticelendi. Daha sonra konu kamuoyu gündemine geldiğinde, yani Ağustos ayının 21'inde kamuoyunda, sosyal medyada, medyada konu gündeme geldiğinde Bakanlık biz burayı geldik 21'inde durdurduk diye bir açıklama yaptı. Oysa ki biz burayı daha önce vaki şikayetler ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yapılan 14.8.2024 tarihinde Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne zimmetlenen CİMER evrakı üzerine 2 gün içerisinde 16'sında gelip yapı tatil tutanağı tanzim ettik. Yani bu konu hani bir orman arazisinde sıfırdan bir kaçak inşaat yapılıyor denilen konu aslında mevcut özel mülkiyete konu olan iskanlı yapıların olduğu ve verilen iznin kapsamının dışında bir takım çalışmaların yapıldığı bir yer ve biz burayı da bu bakanlığın 21'indeki tespitinden yaklaşık 5 gün önce 16.08'de yapı tatil tutanağı tanzim ederek mühür altına almışız ve inşai faaliyetleri durdurmuşuz. Dolayısıyla devamındaki işlemler zaten tutanağın tutulmasıyla birlikte savcılığa suç duyurusunda bulunulması, imar neden olma suçundan hem 2960'a göre hem 3194'e göre tekrar mahallinde gelip yapılan kontrolde mühürün fek edilerek çalışmaya devam edildiği görüldüğünden ikinci kez savcılığa suç duyurusunda bulunulmuş. İlgili altyapı hizmeti veren kurum ve kuruluşlara altyapı hizmetlerinin kesilmesi doğrultusunda yazışmalarımız yapılmış. Konu İstanbul Büyükşehir Belediye Encümeni'ne iletilmiş. Belediye encümenince ilk Cuma günleri İstanbul Büyükşehir Belediye Encümeni'nin gündemi belirlenir. İlk Cuma Belediye Encümeni'nin gündemine sokulmuş. İlk toplanan belediye encümeni toplantısı içerisinde de karar alınmıştır. Yıkım kararı alınmıştır. Ve daha sonra bu kararda geçtiğimiz pazartesi günü 2 gün önce mahalline gelip asılarak ilgililerine tebliğ edilmiştir. Biz bugün 2 gün önce mahalline tespit asılıp tebliğ edilen yıkım kararını uygulamak için bugün buradayız. Burada alınmış olan bir tek yıkım kararı var. Bir tek yıkım kararı var. O da Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün aldığı yıkım kararıdır. Dolayısıyla bakanlığın sabahki açıklamasında yıkımı koordine ediyoruz dediği konuyla ilgili, bu koordinasyonla ilgili yetkisi olmadığını söylediği, kendi ifadesinde Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün yetki alanında kaldığını söylediği yerle ilgili koordinasyon noktasında bize ulaşan herhangi bir yazı yok. Koordineyi kiminle yapacaksınız? Yani burada bir yıkım yapılacaksa Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün aldığı yıkım kararına göre yıkım yapılacak.
Dolayısıyla bu yıkımın baş aktörü Boğaziçi İmar Müdürlüğü. Bunu koordine ederken Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne bir yazı yazmak gerekmez mi? Bize ulaşan böyle bir yazı yok. Bizim altyapıyla ilgili İSKİ ve BEDAŞ'la ilgili yaptığımız koordinasyonda, o koordinasyonu biz yaptık. Bizim ekiplerimiz burada altyapı hizmetleriyle ilgili burada gerekli şeyleri, bağlantıları kesip müdahale için alanı hazır hale getirdiler. Fakat şimdi kameraların ben şuraya dönmesini istiyorum. Bakanlığın koordine ettiğini söylediği, bak bakanlığın koordine ettiğini söylediği yıkım, oradaki arkadaki JCB iş makinesi bizim Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün iş makinesidir. Önündeki araçlar da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün araçlarıdır. Biz sabah 9'dan beri o araçlar bu yoldan çekilmediği için alana giremiyoruz. Parsel girişi, yani koordine edildiği söylenen yıkım, ki böyle bir şey yok, bize ulaşan bir yazı da yok. Koordine edildiği söylenen yıkım aksine bizim müdahalemiz engellenecek boyuta taşınıyor. Ve biz bunu tutanak altına aldık, fotoğrafladık. Tutanak eki video kayıtlarımız ve fotoğraflarımız da mevcuttur arkadaşlar. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Ve bir çok önemli bir konu, az önce bahsettim. Hani bu konu Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nden 14'ünde, 14 Ağustos'ta Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne zimmetleniyor. Ve 16'sında biz tutanak tutuyoruz. Peki ben soruyorum, bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ne zaman gidiyor bu CİMER İletişim Merkezi'nden giden ihbar? Ben burada ihbarı sizlere göstermek istiyorum. Bak, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nden çekebiliyor musunuz arkadaşlar? Gelen ihbar metni. Burada
Kameralara doğru çevirirseniz daha
kameralara doğru çevirelim. Kameralara doğru çevirelim. Evet, görebiliyor musunuz?
Paylaşırız sonrasında da zaten.
Evet, evet, tamam. 30.06'da CİMER İletişim Merkezi'ne düşüyor arkadaşlar. 30.06'da. 30.06'da. Daha sonra 1 Temmuz 2024'te Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na zimmetleniyor. Bu resmi CİMER evrakıdır. Tarihi, sayısı hepsi burada mevcut. Yani dolayısıyla bize 14.08'de gelen şu ihbar bize gelmeden 1,5 ay öncesinde Çevre Şehircilik Bakanlığı'na iletilmiş. Ben şimdi soruyorum, bu 1,5 aylık süre içerisinde Çevre Şehircilik Bakanlığı neredeymiş? Bu tutanağı mühürlemeyi ne zaman yapmış? Kendi ifadeleri 21'inde yaptıklarını söylüyorlar.
Yani yıkım için burada olduğunu söyleyen bakanlık, burada bakanlığın bir tane aracı yok, bir tane iş makinesi yok. İlgilileriyle konuşularak, ilgililerinin araçlarıyla buradaki hafif yapıların yıkımıyla ilgili karşılıklı konuşulmuş ve bir müdahale, kendi yaptıkları, ilgililerinin kendi yaptıkları bir müdahale. Bizim buradaki esas yıkımın sahibi biziz. Çünkü yıkım kararını alan birim biziz. Dolayısıyla ben konuyu bu çerçeveden izah etmek istedim. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Yaklaşık 20 günlük süre zarfında, yani 16'sında işlemin başladığını kabul ettiğimizde 20 günlük süre zarfında yıkım dahil, yani bugün yıkım için buradayız, yıkım dahil bütün savcılık yazıları, yıkım kararları, 30 milyonu aşkın bir para cezası, bunların hepsi bütün yasal olarak yapılması gereken her şey birimimizce yapılmış durumda. Zaten burası tabii ki bildiğiniz gibi özellik arz eden, tarihi, kültürel, doğal yapısıyla özellik arz eden karakterde bir alan. Dolayısıyla biz de bu sorumluluğun bilincindeyiz. Bununla ilgili Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da çok üst düzey bir hassasiyeti var. Dolayısıyla burada hem kanundan gelen yetki ve sorumluluklarımız çerçevesinde hem insani duyarlılıklarımız, büyük şehrin sadece Kandilli, Vaniköy özelinde, Boğaz özelinde değil, tüm İstanbul özelindeki hassasiyeti çerçevesinde en titiz şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Sayın İl Müdürü'nün açıklamasında da işte burada bir aylık bir süre işte ilgilisine tebliğ edildikten sonra bir 3194 sayılı İmar Kanunu'na göre bir aylık sürenin beklenilmesi gerektiği gibi bir ifade kullanıldı. Şimdi bizim bu içinde bulunduğumuz alan özel kanunla korunan bir alan. 2960 sayılı Boğaziçi Kanunu. Kanun hiyerarşisinde Boğaziçi Kanunu İmar Kanunu üzerindedir. Dolayısıyla 2960'a göre de bizim burada yıkım için ilgilisini bir ay beklemek gibi bir tanımlı mevzuatımızda böyle bir ifade yoktur. Biz o bir aylık süreyi de beklemeden, bir aylık da süreyi beklemeden bugün yıkım için buradayız.
Peki bakanlık ekipleri gelmeseydi de bugün siz gelecek miydiniz buraya?
Biz zaten pazartesi günü yıkım kararını tebliğ ettik. Buraya astık. Bakanlık neye göre geldi? Bakanlığın aldığı bir yıkım kararı var mı? Varsa tarih sayısı var mı? Sorar mısınız? Yani biz bilmiyoruz. Bizimle paylaşılmış bir belge yok. Bakanlık neye göre nasıl bir yıkım kararı aldı da buraya geldi?
Biz yıkım kararını Boğaziçi İmar Müdürlüğü olarak aldık. Ve pazartesi, dün değil önceki gün mahallini astık, tebliğ ettik. Ve biz bugün burada İSKİ, İGDAŞ, diğer altyapı hizmeti veren kurumlar hepsi buradayız. Ekiplerimiz de buradayız. Sabah 9'dan beri buradayız. 8.30'da mobilize oldu arkadaşlar. 9'da buraya geldik. Ve şu gün, şu saat, şu anda saat 12'yi geçiyor. Öğleni biraz geçiyor. Bakın aracımız orada. Bakanlık araçları da bizim girişimizi engelliyor durumda.
Şimdi orada bir de ağaç sökümü iddiası var. Orada çalışmalar ne oluyor orada?
Şöyle orada şimdi biz alana girmek için bakanlık araçlarını kaldırmıyor. Alana girmek için o yamaçtan o makilik nitelikli olmayan ağaçların olduğu kısımdan oradaki dikenli telleri de kaldırarak oradan alana geçiş yapmaya çalışıyoruz. Bu arada da kendi çekicilerimizle de bu araçları da kaldırmak için de müdahale edeceğiz. Yani böyle bir şeyi kabullenemeyiz ya. Biz burada yasal görevliler arkadaşlarımız hep birlikte yıkım için buradayken böyle bir müdahaleyi kabul edemeyiz. Gerekirse o araçların kaldırılmasıyla ilgili de çalışma yapacağız. O dediğim gibi ağaç kesilme meselesi öyle bir şey değil. Alana girmek için oradan iş makinesinin kendine bir yol açması için düşük nitelikli maki tarzı makilik alandaki bitki örtüsünün olduğu bir alandır orası.
Tam onu soracaktım. 3 aslında daha fazla araç vardı.
He.
Kaldırdılar bazılarını. 3 tanesi kaldı.
Siz de gördünüz bunları değil mi?
Onları evet, tutanak da tutuldu.
Evet.
Onu da gördük.
Evet. Evet.
Peki kaldıracaklarına dair bir açıklama var mı? Yani konuştunuz mu?
Valla ben ilgili arkadaşlarım, hatta il müdürü buradan burada geldiğinde size basın açıklaması yaptıktan sonra ayrılırken yıkımımıza engelliyorsunuz, müdahale ediyorsunuz Sayın Müdürüm şeklinde ifade etmeler, ya biz öyle bir müdahalede bulunmayız deniyor. Fakat araçlarınız orada duruyor denince de hiçbir şey söylemeden devam ediyor. Yani ben bunları da tabii sizin takdirinize bırakıyorum. Şimdi burada herkes bir şey söyler ama ortada bir de görüntü var. Zaten görünen bir şeyi kimin ne söylediği de çok önemli bir şey değil görünen noktada. Ben teşekkür ediyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Şunun bilinmesini istiyorum. Biz burasıyla ilgili sonuna kadar ne yapılması gerekiyorsa yasanın bize verdiği yetkiyi sonuna kadar kullanarak Buradaki aykırılığa müdahale edeceğiz, ediyoruz. Yasal sorumlularla ilgili cezai müeyyideler verilmesiyle ilgili yasal süreçleri de takip ediyoruz ve edeceğiz. Bunun bilinmesini özellikle istiyorum.
Yıkımcıları da böyle yıkacaksın diye gösteriyordun abi.
Ya ne alakası var? Ya kardeşim insan adam altta aşağıda adam var.
Abi hiçbir yetkin yokken burada yıkım ekibini mi idare ediyorsun sen?
Yani. Hayır bak Eyüp Bey'e söylüyorum ben diyorum ki Eyüp Bey insanlar içeride diyorum ona göre yıkın diyorum.
Hı. Abi sabahtan beri yıkımı sen koordine
Siz misiniz sorumlusu oranın güvenlik
Ya bırak
ediyorsun.
sorumlusu?
abi ya geç ya boş.
Can ve mal güvenliğinden siz mi
Ya boş.
Abi Çevre Şehircilik Bakanı'ndan ben seni sanıyorum ya.
sorumlusunuz?
Hiçbir yetkinin yok mu?
Gel. Yok abi. Yok hiçbir yetkim yok abi.
Hiçbir yetkin yok mu?
Gel. Şunu arkadaşlar kaldırın.
Allah Allah. E o zaman nasıl yıkım yapılıyor abi burada?
Şu araçları kaldırın. Ya tamam arkadaşlar bak.
Kim koordine ediyor abi?
Abi Bayram Bey
Bakanlıktan kim koordine
Bakanlık yetkilileri
yetkili bak.
ediyor?
Bayram Bey yetkili. Nerede Bayram Bey?
E nerede Bayram Bey abi?
burada Bayram Bey.
Sen biliyorsun Bayram Bey orada biliyorsun. Bayram Bey yetkili.
Sen görüştün zaten Bayram Bey'le.
Tamam.
Görüştüm, tamam.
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 Tam yetkili
O zaman Çevre Şehircilik arabalarını Bayram Bey mi çektiriyor abi?
Benim bir yetkim yok. Evet.
Abi birisini çektirmesine gerek yok. Bütün arabaların hepsinin başında bizim anahtarlar cebimizde durmuyoruz.
Ama kimse çıkamıyor şimdi. Şimdi kimse çıkamıyor.
Ya bu arabaları buraya dizsen de çıkamayacaksın zaten.
Bak bak şu yola çeksen hepsi geri dönüş yapacak.
Kaç tane araba var sayabiliyor musun?
Buradan manevra alacak hepsi.
Sayabiliyor musun? Kaç tane araba var?
Ama önce bu arabalar sıkıntılı.
Tamam da bir tanesini alsam da senin iş makinen eğer burada dönüyorsa iş makinen orada da döner.
Ya arkadaşlar şu araba kimin ya? Şu arabayı alın.
Yani ya bu senin keyfi tasarrufun o zaman bak.
Dönmüyor işte, dönmüyor. Arkadaki paletli araç dönmüyor.
Burada nasıl dönüyor peki?
Bak burası daha geniş bir alan ya, o yüzden.
Ya şurası geniş dediğin yer bu arabaların hepsini çeksen de zaten oraya kadar gitmeyecek yani.
Ya makineyi kenara alıp buradan araçlar çıkabilir.
Bak oradaki yol 2,5 metre, burada 5 metre alan var, dönebilir.
Aynı şey. Hocam bu bahane. Bu sizin dönmek istememenizle alakalı bir şey.
Bahane be, dönmek.
Bahane, bahane.
<laughs> Ya bizim dönmekle alakalı bir sıkıntımız yok.
Bakın kameralar önünde boşuna yanlış
Araçlarımızı alın biz çıkacağız.
Peki.
konuşmayalım.
Hadi.
Hiçbir bahanemiz yoktur.
Tamam. Yoksa yoktur.
Hiçbir bahane yok. Bu
Peki.
Ama bu araçlar kimin yani, burada kiminleri değil
araçlar çekim araçlarıysa kalkacak demektir.
Tamam şimdi şoförler geliyor abi.
mi?
Tek tek alırlar. Sıkıntı yok.
Bekliyoruz, ne kadar bekleyeceğiz merak ediyorum.
Biliyorum.
Bekliyoruz, evet, şoförlerin gelmesini bekliyoruz. Bu alanda değil mi şoförler?
Tamam gelirler birazdan.
Şimdi buradadırlar.
Buradadır.
Şoförlerin hepsi burada.
Yemek yemeye gidenler var. Gelirler abi.
Herkes aracını alsın. O zaman emniyet geldi hemen son kullanmasını
Hayır şimdi çekti burayı, 2 dakika oldu ya. Burada olması lazım.
Tamam gelirler. Gelirler şimdi.
Ya arabayı bırakıp gittiler, yemeğe mi gittiler?
Bir çevrenin bu.
Yolun ortasına arabayı bırakıp.
Bu araç bir çevrenin.
Ya ben anlamıyorum ya. <laughs> Evet bu da sizin, evet.
Yazıyor üzerinde çevrenin. Evet burada, kişiler de burada.
Ya şunu söyleyeceğim. Şu arabalar zaten buradan gitmediği sürece bir tanesi Fatih Bey. Seni bulmanın bir önemi yok.
Aha.